Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ama Fenerbahçe tam anlamıyla bir yıkıma uğramış gibi görülüyor bu bölümde. Bir maçla oldu bu. Sezonun maçıydı gerçekten de, belki de Sivasspor karşılaşması. Ve bu, bu ve buna benzer başlığı gazetelerde sıklıkla görebilirsiniz. İşte bakın Fanatik gazetesi Hüsran'ın adı Kadıköy diyor. Ve Fenerbahçe'nin şampiyonluklarındaki en büyük gücü her zaman Şükrü Saracoğlu stadı oldu. Rakip takımlar için bırakın galibiyeti, buradan bir puan almak bile büyük başarıydı. Sarı lacivertlilerin mabedi bu sezon en büyük rakibi haline geldi. İlk kez evinde yedi yenilgi alan Kanarya sahasındaki son maçta Sivas'a kaybedip taraftara hüsran yaşattı deniyor. Hamlelerinin, Emre Belözoğlu'nun hamlelerinin çare olamadığı aktarılıyor. Emre Belözoğlu Ankaragücü karşısında otuz beşinci dakikada müdahalesiyle maçın kaderini değiştirmişti. kırk yaşındaki çalıştırıcı Sivasspor önünde ise değişiklikleriyle eleştirilerin hedefi oldu. Ee, ayrıca Faik Çetiner Emre Bulut başlıklı bir yazı kaleme almış. Son paragrafında Emre Belözoğlu işe iyi başladı. Ancak on bir tercihleri ne kadar doğruysa Ankara, Ankara Gücü maçı hariç, Ozan'ı oyuna sonradan e, orada sağ bekte başlatmıştı. Sonradan değişiklik yapmıştı. Yaptığı tercihler ve yaptığı yanlış hamlelerle sınıfı geçemedi. Belözoğlu gibi başladı, Bulut gibi bitirdi ifadesini kullanıyor. Bakın işte Kadıköy vurgusu Fotomaç gazetesinde de var. Kadıköy yıkıldı. Şampiyonluk treni Ülker Stadı'nda alınan yedi yenilgiyle kaçıyor denilmiş. Fenerbahçe rakiplerine kabusu yaşattığı evinde bu kez hüsrana uğradı. Sarı lacivertler sahasında bir sezonda en fazla yenilgiyi alırken toplam yirmi beş puan kaybetti.
Fenerbahçe'de yeniden Joachim Löw sesleri. Önümüzdeki sezonun kadro yapılanmasına başlayan Fenerbahçe'de bir yandan teknik direktör konusu gündemin önemli maddeleri arasında yer alıyor. Takımı toparlaması ve aldığı başarılı sonuçlar sonrası oluşan Emre Belözoğlu ile yola devam edilme görüşü Sivasspor yenilgisiyle bir miktar zayıfladı. Şampiyonluk yolunda kritik Yeni Malatyaspor, Alanyaspor ve Sivasspor maçlarında yaşanan kayıplar genç çalıştırıcının teknik direktör olarak geleceğini sorgulanmasına yol açtı. Yönetim takımı tecrübeli ve güçlü bir hocaya teslim etme fikrini yeniden gündeme aldı. Listenin başında ise daha önce ön görüşme yapılan Joachim Löw yer alıyor. Avrupa Şampiyonası sonrası milli takımı bırakacak olan Löw'ün hoca Emre'nin yardımcısı olması da gündemde.
Genk'ten resmi Mbwana Samatta açıklaması. Fenerbahçe'de performansıyla hayal kırıklığı yaratan Mbwana Samatta'nın sezon sonunda takımdan ayrılacağı gündeme geldi. Genk'in transfer listesinde olduğu bilinen Tanzanyalı hücum oyuncusu hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Kısa bir süre önce Mbwana Samatta listemizde diyen Genk Futbol Direktörü Dimitri De Conde bir açıklama daha yaptı. Belçika basınında konuşan Dimitri De Conde, Samatta transfer listemizde ancak Fenerbahçe altı milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonunu kullanacak. Bu işleri karmaşık hale getiriyor dedi. Genk'in alışık olmadığı bir transfer yapamayacaklarını belirten Conde, Samatta yirmi sekiz yaşında ve yüksek bonservisi maaş talebi var. Yüksek rakamlar ödeyemeyiz. Fakat başka türlü bir anlaşma olursa geri dönebileceğini inkar edemem diyerek transfere açık kapı bıraktı. Avrupa futbolundaki ilk çıkışını iki bin on altıda Genk'e transfer olarak yapan Mbwana Samatta, Belçika kulübünde yüz doksan bir maçta yetmiş altı gol yirmi asistle oynamıştı. Bu performansının karşılığı olarak ise iki bin yirmide Aston Villa'ya on buçuk milyon euroya transfer olan Samatta, sezon başında Fenerbahçe'ye satın alma zorunluluğu olacak şekilde kiralanmıştı. Fenerbahçe'de bu sezon yirmi altı Süper Lig maçına çıkan Mbwana Samatta beş kez fileleri havalandırdı. Fenerbahçe'de Nabil Dirar şoku. Fenerbahçe'den Belçika'nın Kulüp Brugge takımına kiralık olarak giden Nabil Dirar sakatlığı nedeniyle sezonu kapattı. Fenerbahçe'de forma şansı bulamadığı için Belçika'nın Kulüp Brugge takımına kiralık olarak giden Nabil Dirar'ın sakatlığı nedeniyle sezonu kapattığı açıklandı. Belçika Playoff şampiyonluk grubunda bitime dört hafta kala Kulüp Brugge otuz dokuz puanla lider durumda. Mart ayından bu yana sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen Nabil Dirar'ın sezonun geri kalan maçlarında da oynayamayacağı açıklandı. Nabil Dirar bu sezon Kulüp Brugge formasıyla ligde iki maçta yirmi beş dakika süre alabildi. Kupada ise bir maçta yirmi yedi dakika görev aldı. Belçika temsilcisi sakatlıklar nedeniyle birçok maçı kaçıran faslı futbolcu ile yola devam etmeme kararı aldı. Dirar'ın Fenerbahçe ile Haziran iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi bulunuyor.
Bunun adı hayal kırıklığı. Hürriyet gazetesi de yine bu şekilde aktarmış okuyucularına Fenerbahçe'deki son durumu. Süleyman Arat imza atmış. Eğer son hafta bir mucize gerçekleşmezse tarihinde ilk defa yedi yıl üst üste şampiyonluktan uzak kalacak Fenerbahçe'de Sivas yenilgisinin travması sürüyor. Taraftar futbolda beklenen başarıyı gösteremeyen Ali Koç ve yönetimine tepkili. Başka diğer spor branşlarında her e, ligde finalin adayıydı, şampiyonluğun adayıydı Sarı Lacivertliler. Kadınlar basketbolda finaldeydi, e, kazandı. Erkekler basketbolda yine şampiyonluk adaylarından. Euroleague son maçta kaçtı, playoff oynadı kötü başladığı sezonda erkek basketbol takımı. Erkek voleybol, kadın voleybol takımları final oynadılar. Finalde kaybettiler. Yani diğer branşlarla ilgili olarak önemli bir başarıya imza atmış durumda Sarı Lacivertler ama Süleyman Arat'ın burada futbolda beklenen başarı vurgusu gerçekten de önemli.
Kendim ettim, kendim buldum. Milliyet gazetesindeki başlık, Emre Belözoğlu'nun sportif direktörlük döneminde on üç milyon euroya yakın bir harcamayla kadroya katılan oyuncular takımı şampiyonluğa taşıyabilecek maçta bir kez daha kullanılamadı. Sivasspor önünde hem hücum hem de savunmada sıkıntı yaşayan Fenerbahçe adeta kendi kendini yaktı deniyor. Sezon başında büyük umutlarla ve maliyetlerle Tisserand, Lemos, Samatta gibi isimler en kritik zamanda ortada yoktu deniyor. on beş yıldır değişmeyen kader. Bu da günün en çok konuşulan başlıklarından biri. Sosyal medyada da bu, ile, bu konuyla ilgili çok sayıda yorum, değerlendirme var. Sizler de görüşlerinizi T R T İlk Baskı Twitter, İlk Baskı T R T Instagram hesaplarından aktarabilirsiniz. Diyor ki burada Volkan Demir imzalı haberde, Fenerbahçe'nin lider girdiği son haftada iki bin altıda Galatasaray, iki bin onda ise Bursaspor'a verdiği şampiyonlukların acısı hala silinmemişken bu sezonda Sivasspor'a iki bir mağlup olarak son maça lider çıkma fırsatını kullanamaması taraftarlarına yine gözyaşı döktürdü. Az önce haberimizde aktarmıştık, şampiyonluk yarışında son e, oynanan on iki sezonda üç puanlı e, oynanan e, sezonların on ikisinde şampiyonluk son haftada belli oldu. Ve bunların ikisinde şampiyon giren takım e, şampiyonluğa ulaşamadı. İşte o ikisinde şampiyonluğa ulaşamayan takım Fenerbahçe'ydi. Benzer bir hüsranı belki bir hafta öncesinde Sivasspor karşısında yaşadı Fenerbahçe'de.